Arkadaşlar hepinize merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç D yayınlarından güzel bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Px bir polinom ve A bir gerçek sayı olmak üzere bir integralin sonucu bize Px polinomunu vermiş. Buna göre P iki eksi P bir çarpı A'nın kaç olduğu bize soruluyor arkadaşlar. Bakın biz burada son durumda integralin sonucu olarak bir polinom elde ettiysek belli ki iç tarafta da bir polinom olmalı ki bunun integre olmuş halde bir polinom olarak gelsin. Tabii aklımıza şu gelebilir. Örneğin içeride dört gibi sabit bir sayı vardır. dört dx dediğimizde bu da bizi neye götürmüş olur? dört x artı c polinomuna götürmüş olabilir. Ee, olabilir ama şöyle bir şey de olabilir. Mesela bu iç kısımda sin kare x artı cos kare x yazar. Buraya da dx koyarız. E şimdi bu trigonometrik bir ifadedir. Bunun integrali polinom gelemez diye düşünemeyiz. Neden? Çünkü sin kare x artı cos kare x bize bir verir. Yani aslında burası bir dx'tir. Bunun da integralinden x artı c gelmiş olur. Bu da bize yine bir polinomu verecektir. Hani bu mantığa takılmadan, çünkü biz bu durumda sin kare x artı cos kare x bir olduğu için birçok şeyde sin kare x artı cos kare x'i kullanabiliriz bir çarpan olarak. Bu, bu tip durumları kenara bırakarak temel mantıkta zaten integralin de iç kısmında iki tane polinomun oranını gördüğümüz için belli ki buradan bir polinom elde edip onun integrasyonundan da yine bir px polinomu elde edeceğimizi söyleyebiliriz. O zaman biz iç kısımda, integralin iç kısmında bir polinom aradığımızı, onu da integre ettiğimizde px polinomunun geleceğini söyleyebiliriz. E, peki bu nasıl olacak? Ben burada şunu düşünüyorum. Belli ki şu paydada bulunan x eksi a ifadesi çarpanları ayırdığımızda pay kısmında da geliyor ki sadeleştirme yaptıktan sonra pay, payda kısmında bir şey kalmıyor ve paydada kalan ifadeyi integre ederek px'e ulaşıyoruz. O zaman biz iç kısımda x eksi a ile bir sadeleşmenin olacağını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Peki x eksi a ile sadeleşme ne demek? Aslında şu üst tarafta pay kısmında bulunan polinomda x eksi a'nın bir çarpan olarak bulunması demek. E bir polinomda x eksi a çarpan olarak bulunuyorsa o polinom x eksi a ile tam bölünüyordur. Pay kısmında bulunan polinomda o zaman a yazdığımızda sıfırın gelmesi gerekir. Buradan gidebiliriz ama bence çarpanlara ayırma yaparak gitmek daha mantıklı olacaktır. dört x kare eksi dört x artı bir iki x eksi birin karesidir. Biz orayı o zaman iki x eksi bir çarpı ne olarak yazabiliriz? iki x eksi bir olarak yazabiliriz. Alt tarafa da x eksi a geldiğinde baktığımızda x'in katsayısı iki, x'in katsayısı iki, alt tarafta x'in katsayısı bir. Sadeleştirmeyi nasıl yapacağız? Bence zaten üst tarafta birbiriyle aynı olan iki ifade olduğu için bunlardan birini iki parantezine alabiliriz. İki parantezine aldığımızda iki x eksi birin sol tarafta olanını x eksi bir bölü iki elde etmiş oluruz. Devamında yine iki x eksi birin geldiğini görüyoruz. Alt tarafta da x eksi a geldi. Zaten sağ taraftaki ile sol taraftaki aynı iki x eksi bir olduğu için hangisine bu işlemi yaptığımızın bir önemi yok. Bu durumda biz işte şu x eksi bir bölü iki ile buradaki x eksi a'nın sadeleşeceğini ne yapmış oluruz? Anlamış oluruz. Bunların sadeleşmesi demek eksi bir bölü ikinin eksi a'ya eşit olması, yani a'nın da bir bölü iki gelmesi demektir arkadaşlar. Peki bunlar sadeleştiğinde geriye ne kalır? iki çarpı iki x eksi bir kalır. Yani aslında bizim integralimiz iki çarpı iki x eksi birden iç kısmında dört x eksi ikiye sahiptir. Bunu da integre ettiğimizde px'i bulmuş oluruz.
dört x'in integrasyonundan iki x kare gelir. ikinin integralinden iki x gelmiş olur. Ee, bir de buraya ne eklememiz gerekir? C'yi eklememiz gerekir. Bu bize neyi verecektir? Px'i verecektir. Şimdi P iki eksi P biri bulacağız. P ikiyi bulalım. X yerine iki yazdığımızda ikinin karesi dört, dört kere iki sekiz. Eksi iki kere iki dört artı C geliyor. Bundan P biri çıkartacağız. bir yazdığımızda iki eksi iki artı C gelmiş olur. Bunu da A ile yani kaçla çarpacağız? bir bölü iki ile çarpacağız arkadaşlar. İç kısmı dikkatlice bir düzenleyelim. Şurası bize neyi vermiş olur? dört artı C'yi vermiş olur. Burada ikiler gider. Şuradan eksi C gelir. Burayı bir bölü iki ile çarpacağız. C'ler de gidince dört kere bir bölü ikiden ikiye ulaşırız. Ve doğru cevabımızı B şıkkı iki olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. Güzel bir soru, sınav ayarı bir soru. Umarım çözümde açıklayıcı olmuştur.